Emekliye refah paketi için çalışmalar hız kazandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Emekliler Yılı'na özel desteklerin ilk bölümünü açıkladı. İlk etapta sekiz alanda düzenlemeler yapılıyor.
Emekliye refah paketi geliyor. Emeklilere konaklama, ulaşım, fatura ve market harcamalarında kolaylık ve indirim sağlanacak.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi dört yılının Emekliler Yılı olacağını belirtmişti ve konuyla alakalı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklama yaptı ve tam sekiz madde belirlendi. Maddelerden biri ise Kredi Yurtlar Kurumu'na uygun yurtlarda ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tesislerde emeklilerin yaz boyunca bir ay ücretsiz konaklayabilme fırsatı oluştu.
Bu kapsamda emeklilerin giderlerini azaltıcı, hayatlarını biraz daha kolaylaştırıcı bazı tedbirlerden bahsediyoruz aslında. Kamuya ait misafirhane, öğretmen evi, sosyal tesis gibi e, işletmelerde de yerlerde de yaklaşık olarak yüzde on beş civarında bir indirim sağlanacak emeklilerimize.
P T T Kargo emeklilere özel indirim yapacak. Emekliler devlet demiryollarında ana hat trenlerinde yüzde on indirimle bilet alabilecek. Troy Kart'la bankalarla yapılan protokol çerçevesinde emekli kartları aracılığıyla indirimler sağlanacak.
Her bir alışverişi için belli bir indirim kazanacaklar. İşte eczane alışverişleri, mağaza alışverişleri, belki market alışverişleri, giyim alışverişleri gibi geniş kapsama yayılacak bir e, indirim kartı da planlanıyor.
Refah paketinin kapsamı hazırlıkları devam eden başlıklarla genişletilecek. Belediye hizmetlerinde indirim çerçevesinde su faturalarında indirim, belediye tesislerinden ayrıcalıklı yararlanma gibi birçok konu ele alınacak. Enerji desteği olarak doğalgaz ve elektrik faturalarının indirimli olması üzerinde çalışılıyor. Kira desteğiyle düşük aylıklı emeklilerden başlamak üzere emeklilere belli miktarlarda kira desteği verilecek. Ulaşım desteğiyle uçak ve tren biletlerinde emekliler için ayrıcalık tanınacak. İletişim desteğiyle emekliler telefon ve internet hizmetlerinden avantajlı olarak yararlanacak. Gelir seviyesi belli bir miktarın altında olan emekliler için gıda ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılayacakları bir alışveriş kartı hazırlanacak. Krediye ulaşma, düşük faiz imkanı, banka hizmetlerinin ücretsiz olması, promosyon miktarlarının artırılması gibi konular finans desteğinde devrede olacak. Emekliler için hazırlanan modelde özel bir kart da bulunuyor. Emekli kart adı verilen bu uygulamada emekliler için yapılacak tüm destekler bu kart vasıtasıyla ödenecek. Yapılacak indirimler de bu kart vasıtasıyla uygulanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı emeklilere yönelik yeni hizmetlerin duyurulması için oluşturdukları Emekliler nokta gov nokta tr internet sitesini kısa sürede erişime açacak. Emekliler kendilerine tanınan imkanları buradan takip edebilecek.